Yine bulmuş. Enes sen bugün söyleyecek misin bize?
Yo.
Oho.
Yine darlama beni ya, al Trippie çektim sana.
<laughs> Bak bak bir de Trippie verdi. <laughs>
<laughs> Ulti attım.
Aa, selamünaleyküm.
Pezevenk beni neremden vurdu bak. Trippie!
Merhaba merhaba.
Ne yapıyorsun ya? Keyifler nasıl?
Abi özledim ya. Gayet iyiyim, teşekkür ederim.
Vallahi ben de ya harbiden. Şöyle ha sesi de ayarladım.
Bayağıdır oldu.
Oğlum ne oluyor arkamdan markamdan geliyor gibi ses.
İyi mi?
Değişik senin
Öyle ya, müziği vermek için yaptım. Normalde normal duruyordum ama bilmiyorum, ayarlayayım, ayarlayabildiğim kadar.
değişik değişik şeylerini. Oğlum iyi gördüm seni ha.
Hmm. Yok be abi, zayıfladık ya.
Niye güzel olmuştu. İnşallah darısı benim başıma.
Amin amin. Abi yok ya, zayıflık kötü.
Yine sigaran yanıyor bir köşede her zaman ki.
Söndüreyim.
<laughs> Yok lan bir şey olmaz.
Unuttum ben, daldım aşağıda <laughs> muhabbet ediyoruz.
Kafa... <laughs> Kafana göre oğlum sen de.
<laughs>
Onu yarıda bari bastırmasaydın yakar içerdin geriye.
Bastırmadım abi, yarım duruyor hala bak.
Evet tamam.
Dümdüz. Evet.
Mındar olmasın oğlum.
Bakayım yayına, kendimi göreyim.
Güzelsin güzelsin. on on busun.
Yok oğlum. Ya.
Busun. Ne yapacağız bugün ya? Dinleyeceğiz mi yine senden bir şey?
Yeni bir şey, yeni bir şey, yeni bir şey deneyeceğim. Beat, beat bana göre değil. Çok böyle yeni tarzımı deniyor, bilmiyorum. Çok fazla ses var arkada. Olduğu kadar bilmiyorum. Deneyeyim de.
Güzel. Peki nasıl gidiyor görüşmeyeli?
Bir de bir de bir arabesk, bir de arabesk rap var. Abi hiç iyi değil.
Arabesk rap var.
Sınava girdim. Umarım açık öğretimi kazanırım.
Oğlum baraj maraj da kalktı diyorlar. Onun onun bir art...
Kalktı ama yoksa as askere gideceğim. Yoksa zorla götürüyorlar.
Şey mi altı ay olan mı? Geçen altı ay olduğunu yeni öğrendim de.
Aynen. <laughs> Abi üç senedir altı ay.
üç senedir altı ay mı oldu o artık?
Yani öyle bir şey yani. Bayağı oldu yani.
E, yaza gidersin ya sen bir okul şey yaparsın yani. Durursun oğlum.
Gitmezsem gitmezsem askere götürecekler. Mecbur yani.
Böyle şimdi rap müzik falan şu bu en azından böyle sözelden tık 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 ezber işi olmuyor mu ya sizde?
Türkçe'ye girdim. Başını okuduğumda sonuna geldiğimde başını unutuyordum. Hiç öyle değilmiş.
Allah Allah.
Ben de öyle düşünüyordum.
Oğlum rap.
Dedim hızlı hızlı okurum rap yaptığım gibi.
Harbiden bir de her şeyi ezberliyorsunuz böyle sayfalarca falan böyle.
Yok abi, önümde duruyor işte, okuyacağım. <laughs> O kadar da değil yani. Ben zaten iki yüz kelime biliyorum. Ateş yakabiliyorum. O kadar.
Bir ilk insanın getirdiği tüm... <laughs>
<laughs>
Peki görüşmeyeli neler yapıyorsun?
Özledim gerçekten.
Müzik vesaire. Ne moddasın?
İşe girdim.
Güzel.
Artık de facto çalışanıyım.
Güzel.
Bunu söylemek yasak değil değil mi burada? Tamam.
Yok canım kafana göre.
Ha, öyle yani. Kıyafet katlıyorum. Bir de yirmi tane matematik sorusu sordular. yirmi otuz tane. Abi sordu soruya bak. Kıyafet katlayacağım. Yok diyor. bin beş yüz ürün satmıştır. Bir tanesi otuz yedi bin lira. Bir tanesi iki bin ürün satmıştır. kırk bin lira falan. yüzde iki prim alıyorsa dedim ki bu nasıl soru? Sekmeyi kapattım git.
Nasıl Defacto'ya girerken mi? Ç- çalışma.
Aynen girerken girerken kırk tane soru soruyorlar.
Ya bir gün
Bir de abi sordu soruya bak. Kabinde hırsızlık görürsen adamı öldürür müsün? A şıkkı.
<laughs> Nasıl yani ya?
<laughs> Gerçekten öyleydi.
Nasıl ya?
Şimdi yayınımızda Defacto ile ilgili konuşmak sorun değil de Defacto'dan şikayetçi olman bir çalışan olarak belki seni <laughs>
Öyle yani. Ha. Şikayetçi değilim ya. Li- liyakata bak abi, aslında iyi bir şey. Ben beklemiyordum bu kadar.
Evet, takılıyorum canım.
Bu övgü olsun. Evet.
He, aynen öyle. <laughs>
<laughs>
O zaman dinleyelim ya.
Gireyim direkt istiyorsan. Teşekkür ederim. Ay bakayım. Ey, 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 ey,
Bilmeyenler için çok fena bir adam.
ey,
Dinleyin.
ey, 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 ey. Benim her zaman hedefim var. Bura çöl, bunlar bedevi. Ödedim çoktan bedeli, yok sizinle tek ortak nedenim ha. Üzerindeyim maddelerin, Tesla gibiyim, flow keşfederim. Endüstri mafyalarınken biz niye buna boş verelim? Gerekirse kara borsa. Tanımam seni babam olsan. Kara torban dolu organ, kısa kes yazamam çok telefondan. Ortam paranormal, doldu taştı lan karakollar. Sanki şartlı fak taraf olmak bana iyi gelirdi bro, seni boğmam. Tanrı'nın cezası. Trippie Cengiz Han gibi. Uh, taşırım yukarıya rapçileri yürüyen merdiven gibi. Uh, sen anlatırken tek düşündüğüm para güvendi mi? Nefret mi yeni pandemi bro, delemezsin benim kalbimi. Yaşamıyorlar sadece varlar, peşimdeki batıl canavarlar. Hayat bana şans vermedi aldım, ödediğim bütün çabalarla. Konuşuyorsun ölüyor vaktin, gülümsüyorum ödüyor bankam. Çalışıyorsun oluyor kankam, hedefe yürürüm sırtımda taşıdığım yaralarla. Lütfen lütfen inanın kaldırmıyor midem. Hmm. Lütfen lütfen.
Çok iyi ya.
İnanın kaldırmıyor midem.
Ya bir de canlı ya.
Ezdik eskiden folyo. Şimdi bol güzel kolyem. Her gün her gün hep zor yol. Şimdi göre eksik kal yar ha. Yerse gel benle zar yap. Bitti mutfak lazanya. Aa bu beni denemenin bedeli. Pelerin alıp gelemen öderim ederini. Bu piyasa yok ediyorken tereddütini. Yine gidiyorum ileri, ben itiyorum treni ve bitiyor planınızı ve tutuyor frenim. Tripi ritim kaçırıyor unutuyor kelimelerini. Şu anda yutuyor dilini, pusuyor benim evine evine gidip sağa sola. Pusuyor dikeriz beni dislemeseydin. Tutuyordu elini bu batıyordu birilerine. Bulamadığın zaman açıyorum delik nevi şahsünü minasur uçuyor gibiyim. Rağmen rapin günah keçisiyim. O zaman mic'ı bırak külah değişelim. Sanırım artık bir silahla işimi halletmeliyim. Gerek yok evet yok yere saçmalıklara gerek yok. Her çok dert ettiysen bunu gel konserde dinle, playback yok. Seyret diyor sebep yokken laf söyleyenlere boyun eğmek yok. Rol yapmayın artık gerçeği konuşalım. Kendi gibi kan emmek yok. Engebeli bir yoldayım. Engerek yılanları beynimi rendeliyorken tek derdim engellerimi yok etmek, tarzım dil kaybetmek. Pek kastettiğim aslen asi narsist halimi resmetmek. Bazen hiç mavi değil gökyüzü hep lanet.
Ve kasvetli p. Daralıyorum odada karalıyorum, yoluna koyana kadar adamı tanımıyordu.
Bir.
Bu para babaları para yaralarımı saramıyordu. Kalabalık aramıyorum, araba taramıyorum ve nefes alamıyorum. Acaba yaşamıyor muyum bilemiyorum. Bir paranoyak olabilirim, o güvenlik kameralarına bakıp oyalanıyorum. Sanki bir kafeste kilitli kaldım, bu kibir ve sinir hep birikti. Gitgide fitili yaktım, içinizden geçerim bitince sabrım. İşine gelince dibimde bitenler şimdi ne sikime fikrime saygı duydular ki bilemem, hikaye aynı. Klişeleriniz baydı. Abi bu da çok uzun, isterseniz kapatabilirim, gidiyor öyle.
Wow, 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 wow.
Hey. Hey. Ruhumun temeli dilemma, cadının elinde bir elma. Zihnimin içi sirk gibi biç, ormanım derin ve tenha. Ak gizenleri diren tank, önünde dümenlenen ergar dart diye bir ısırık al içine nüfus edecek zehir.
Devam, devam.
Hepinize yedireceğiz esrar, afiyet olsun. Frengas karışır otomobili, Freud'u süren zarat diye koridorunda yürüyen eşkal tipler denetimli serbest değiller. Bu masalın avcısı kim? Dersiyin olabilir herkes birinci fitne. Fücürüçesi kişen iki dumana tipi değişen erkek ve bence ve ben de darma dumanım. Harlı dumanım, oru kasma suratı korur Allah umarım. Olup kartal uçarım, önüm arkam uçurum olur aile kuşarı. Bir kuş alçak uçarım, adım anka yukarı. Bakıp anca bulanık süliyetimi görürsünüz aydan uzağım. Sanma burası tekin aşırı karışık ama yapışır havada kara kanla sulanır. Caklar havada ona çarpar umarım. Asalaktır utanıp kaçacaktır uzayın en derinine bilinip hepinizi bir temize vırı çeviri bir demirle parlar uyu. Payla durayım para payda durayım sana pasta banı babanı fayda şunu şurası mafya mısınız ulan hayra kusayım. Karaköy'den Kadıköy'e saflar uzanır. Çıkar o gözlüğünü gözüme bak. Her şeyin özürü var. Çek benden aptal oğul iki duman inanıyor iftiralarına bir sürü mal. Hem alkoliksin hem paranoyak. Gel seni yatıralım mı yan odaya? Bıra tımarhane oturup konuşalım mı ne bahanen anlat. Ezdik eskiden folyo. Şimdi bol güzel kolyem. Her gün her gün hep zor yol. Şimdi gör eksik av yap. Ha, yerse gel benle zar yap. Bitti mutfak lazanya. Artık rapten kazancım. Artık arkadaşlar yabancı. Ey. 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 Hey. Cebimde belimde dolu. Halatır çözerdik. Cebimde belimde dolu.
And some boy flee, we say, and to the north.
Aa.
Some boy flee, we say, to the south.
Cebimde belimde dolu.
We are soldier, we are rough, let's go.
Cebimde belimde dolu. Halatır çözerdik nedir ki konu? Başına götümde çevirdin oyunu.
Anywhere we go, we say we rule all about. And some boy flee, we say, and to the north.
Cebimde belimde dolu. Aa.
Some boy flee, we say, to the south.
Cebimde belimde dolu. Aa.
We are soldier, we are rough, let's go. Anywhere we go, we say we rule all about.
Cebimde belimde dolu. Halatır çözerdik nedir ki konu? Boşuna götümde çevirdin oyun. Kim büyük bilirsin ölçünce boyu. Bugün de çalma telefon. Yine mi dava karakol? Tanıdım katil bana dost. Bileğim kilitli yere kol. Sonunda doldu kavanoz. Yeni vizyon yeni dostlar. Sayonara sayonara. Seni sevdiğim ama zorla. Ulan açtığım sana yollar. Bize düşman sana dost. Ah, döktük yere topla. Bu ne bitmez maraton. Bana diklen salak ol. Benim rapler kara borsa. Trip tarzan yara bol. Bütün hayvanlara lord. Ah.
Bütün hayvanlara lord. Artık merhamet yok dönmek. Geri ben sevmem goy goy pek. O yüzden alayına tavrım net. Artık baydım mumble rap, hala ben tek. Siz hepiniz vek vek rapiniz. At sikinde kelebek etkisi gibi tepki çekti. Prisem de tek bir diss dahi yapmadım, geri vitessiniz.
Sapla!
Vek vek rapiniz. Gibi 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 bu, bu böyle gider. Bu benim tarzım değil, denedim.
Sen neler yapıyorsun oğlum?
İlk defa deniyorum bu arada. Eyvallah, sağ ol.
Sen neler yapıyorsun be? Neler yapıyorsun be? Güzel de sapladın ha aralarda.
Saplamadım ya bu sefer. Abi vallahi saplıyorum ama ben seviyorum hepsini.
<laughs>
Ben sadece sözleri de sev yani flow çok hoşuma gidiyor, sözlere bakmıyorum ya.
Ama senin tarzında, senin yaptığın tarzı da e, hani savunmak ve karşıt şeylerde bir şeyler söyle.
Böyle yanlış anlaşılma olur mu? Aha.
Hep rap'in içinde var ya zaten bu. Ondan dolayı tatlı bir saplama aslında, hani böyle şey değil.
Ya ben ona da katılmıyorum abi ya.
Niye?
Niye? Çünkü rap sadece bu tarzda olmak zorunda değil ki. Yani bu tarz bu tarzı yapmayanlara karşı saplamak bana çok saçma geliyor aslında.
Nasıl yani? Ama hiç beğenmediğin bir tarz falan yok mu mesela? Ya bunu da ben rap'ten saymıyorum dediğin bir tarz var mı? Merak ettim sırf.
Tarz olarak yok. Sözler olarak mesela çok çok mesela e, şey olduğu zaman aslında mesela bir drill parçada da güzel sözler olabilir.
Hmm, güzel.
Niye olmasın?
Evet, evet.
Ya da çok club tarzı bir parçada da güzel bir söz olabilir. Yani çok club parçada güzel söz olmasına gerek de yok aslında. Çünkü club bir parça. İnsanları oynatması yeterli. Olayı o çünkü.
Evet, doğru. Doğru diyor. Yani şöyle aslında buradaki söylemek istediğim biraz daha edebiyat kısmında, biraz daha kalem, değil mi? Hani okey, drill parça da yap.
Hı hı.
Çok güzel drill. Yak yak bu arada. Kafana göre oğlum.
Çakmak yanmıyor. <laughs>
Yakmayı dene o zaman falan.
Bu benim sinirimi bozar. Kalsın köşede.
<laughs> Güzel güzel bir düşünce tarzı vallahi, helal olsun. Ama yani canlı da şunları yapabilen rapçi çok az gördüm.
Yani ha buyur abi.
Eski old school ve gerçekten sanatçı dediğimiz rapçiler var ya, haricinde çok çok az gördüm.
Hı.
Yeni dönem rapçilerinde çok yok mesela böyle bir canlı performans falan. Senin biraz daha idoller sanki dinlediklerin o taraflardaymış gibi.
Ama tabii ki abi benim hoşuma giden sözlerin daha iyi olması. Beat, beatlerin de güzel. Drill, ben drill'e falan öyle değil. Drill bir beat'in üstünde de güzel söz olabilir bence. Çok da güzel yapanlar var.
Doğru, doğru söylüyorsun.
Örnek Şeyin Şah bu arada.
Harbiden doğru söylüyorsun. Aynen, doğru. Ee, peki şeye ne diyorsun?
Yoksa
İşin biraz daha entertainment tarafına gitti ve playback falan dönüyor. Sahne şovuna döndü biraz olay ya. Hani o tarafa böyle ayrı bir ha okey bu da olabilir müziğin içinde diyerek mi bakıyorsun?
hı hı. Hayır, o öyle değil abi. Ben öyle ona katılmıyorum.
Ha, aynen. Benim de çok hoşuma gitmiyor.
Konser veriyorsan canlı okuyacaksın abi.
Ha! Buradan duyuru. Gönderelim eşe dost.
Oku kardeşim yani.
<laughs>
Pardon, sinirlendim.
Dağıtıyordu ortalığı.
Bir şey olmaz hepsi.
Ama abi onların da şey, okunmayacak bir şekilde. Yani adam full back vokal döşemiş.
Evet.
Anladın mı? O back vokali ne yapacak ki? Nasıl canlı yapsın?
Aynen öyle. Kayıtta bile zaten okunmayacak şekilde değil mi gidiyor biraz daha.
Evet evet çok fazla mix var.
Bizim aslında Türkçe rapte çok bu yoktu.
Çok.
Galiba o Amerika'dan hani daha böyle rap'in güncellenmesiyle, Türkiye'deki rap'in de biraz ilerlemesiyle yine Amerika'daki o playback versiyonları gelmiş bulundu gibi hissediyorum ben.
Hı hı. Anlamadım abi. Ben kısa cümleler kuramıyorum. <laughs>
<laughs> Siktir et ya, boşver Trippie.
Abi ne yapayım ya?
<laughs> Vallahi güzel güzel.
Ha buyur.
Biz biz çok mutluyuz, memnunuz senden, öyle söyleyeyim. Harbiden defalarca da dinlesek hiç sıkılmadan baymadan yine dinleriz yani.
Teşekkür ederim. Ben de tabii insan.
Hiç sahne, konser vesaire verdin mi, bir şey yaptın bu aralıkta?
Hayır abi keşke nerede? İsterdim ama yani.
Böyle bir şey lazım işte Enes'im ya.
En çok istediğim şu canlı böyle bir konser canlı vermek ama.
Böyle şöyle bir şey olsa mesela, şöyle bir gün hayal etsene böyle. Bizim Discord müzisyenler tayfa aslında.
Hı hı. Abi kızlar böyle sütyen atıyor.
Ama mesela biz <laughs> ya bir dur hemen kızlar
Eminem'de vardı. Eminem'in klibinde ondan biliyorum.
ya kızlar sütyen atıyor. Beni bilemezse sen böyle söylüyorsun oğlum. Nereden? Onu ayırt edemez ki başta. O zaman rap dinleyen kadınlar mı gelecek bir de özellikle?
Abi Eminem sanki Eminem Eminem evet rap dinleyen kadın gelecek.
Ya Eminem de orası Amerika bro, oranın kültürü farklı, şeyi farklı.
İşte özeniyorum, özeniyorum abi yani.
Buraya biri yazdırırsa Trippie diye dövme görürsün bak.
İnsan is
<laughs> Alnına malnına yazdırırsa görürsün bak yarın bir gün.
<laughs> Doğru diyorsun.
<laughs>
Utanırım valla. <laughs>
Peki diğer par- bir parçamız daha var mı? Dinley- Arabesk bir şey dedin ya.
Var o da arabesk rap abi.
Allah Allah.
Bugün bugün niye böyle yapıyorum bilmiyorum. Bugün ben bu arabesk rap'i normalde e- aynen aynen.
Deneysel. Sen bugün deneysel takılıyorsun. Güzel, hoşuma gitti bu.
Evet. Ama olduğu kadar bilmiyorum.
Olsun canım, olur.
Eğlenceli olsun diye yaptım ya abi. Sırf eğlenmek için falan.
Güzel. Biz çok mutluyuz. Chat, keyifler nasıl?
Teşekkür ederim.
<laughs> B B L müzik diyorlar. <laughs>
Öyle bir şey var mı? Umarım yanar. Çünkü arabesk ya sigara yakıyoruz. Şöyle dümenden de bir sigara yakalım.
Çakmak bul gel.
Bulamam ki şimdi ya. Hiç boş ver abi önemli değil. Ey. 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 Yarını olmayan dünlere yazılmış her şiir ve şair olmuş her fikir iki kaleme düşmüş her sözü. Her sözüm. Şair olmuş her fikrim bak kaleme düşmüş her sözüm. Ey, ey. Kaleme düşmüş her sözüm. Yarını olmayan dünlere yazılmış her şiir ve şair olmuş her fikir ki kaleme düşmüş her sözü. Hep karanlık anlatıldı şarkılarda gün yüzü. Yalpalayan ömürler aşikar hüzün görüntüsü.
Ben bunu dinlerim lan.
Yalnızlıkla sevişir oldun. Karanlık hep sıfır ve gökyüzünde güneşin doğum sancılarını bekledin.
Olmamış çocuktu doğacak her ışık hazin sihir ki hediye olacak her yarın manevi hazinedir. Vasiyetimdir cümlelerimin her kelimesi sahi asi Sagopa yorgun tek tabanca yirmi dört harifesi. Kimler önüne geçebilir zamanın akışının, cümlelerimin noktalarına kaç zamanda ulaşırım. Yaşarım iskeletler diyarından bir et parçasıyım, varımı yoktan aldım. Daldım derin uykumda vardım, beklemekle geçti yıllarım ve kar beyazdı saçlarım, karamsar yazdı rhyme'larım ve tarumardı sabrım. Yaşadım benliğimle çok savaştım, yazdım olmadı ve kaçtım. Rap uzattı elini çekti kulağımı, yaz dedi emir bir farzdır. Farzın adresinde sen ikamet halinde, bu tanrıdan bir arzdır. Öylesine güç oldu böylesine bir gidişi resmetmek, kalemi makine yaptım her çizikte kareler aldım. Sundum önüne yaradanın ve bekledim cevabını, hep cevapsız kaldı çağrım. Ey bağırdım, çuvala konulan her ölüydü günüme zehri zerk eden, yuvası yıkılan her virandı parasalar ve itilen, zoraki savaşa alınanlardı. Okulu terk edenler eli bıçaklı her bebeğiydi kabusumda rakseden. Buna da çok şükür demekle geçti onca garibe sene ve lehine gidişi rehine tuttuk. Fethine kalktık, olmamış diyarların adını koyduk, otura kaldık, kıçımız üstü isyan ettik. Kadere sıvadık, horoskoplarınla yarına bir bakış mı bugünün aksilikle geleni dışlamak mı sömürün hepiniz gömülün. Fallar oynasın bu oyunu, sallar sallasın sonunu, bir duada gizli ödülüm, bir nazarda saklı hüznüm. Temelli varoluş hayali, boşunadır vaatleri, sisteminde virüsü saklar her beyin, anca tar atak yapar ve bin çuval ceset kapar.
Rrr.
Ey, ey, uçtum gittim yaktım geçtim yaptım keyif. Bitmez ki hiç istekler, bık bıktım hep. Yastık altı çığlıklardan korktum hep. Korktum hep. Düştüm kalktım tattım acı tatlı korkunçlardan duydum. Aklım almaz tüm kurnazlar olmuş bey. Kimden medet umsam benden kaçmış be. Aynalar yerlere döküldü. Ey sarılıp bulutlara güldüm. Belirsiz kaotik her şey, onu aradım o senelerce. Hani nerede nerede gerçek, edemem ki bu yaşamı tercih. Yine yine de denedim herkes, vurup kanatı sırtıma pençe. Dört köşeli zevklerin içinde şehveti buluruz cevabı sertçe. Hissedebilmem için sizlere gösterip hislerimi. Oh, bekledim öylece bitmedi gözlerinizdeki gösteriniz. O yüce yılanlar ağzında tutuyor bak kendi kuyruğunu. Yanıyor canım değmezdin değil mi, unuttum duyduğunu. Ey sırrım ayan beyan, gel de şimdi dayan, kar ortasındayım, tenim alev ateş, mümkünse saklan. Düşkün bir adamdan ne bulunmuş ki geriye bir avuç izmarit. Düşünme döndürürler deliye, var olan seni bu inkarım sürmüyor geriye. İstesem de istemesem de gerçeklik düşüyor elime. Hiza yok, sakin bir izah yok, bu ömre mizah yok. Silahşör olmuyorsan ceza çok. Sevmiştim ama vermedi. Seni bana vermedi baban, benim malım mülküm yok ama o da yetmedi ona. Annem benim annem ama baban madafaka.
Çok iyi.
Hey, sen benim dünüm dün bugünüm dün sniper'ımdın dürbünüm dün dünür olacaktı babalarımız ama babana hala motherfucker. Sen benim dünüm dün bugünüm dün sniper'ımdın dürbünüm dün. Dün dün bugünüm. <laughs> Şaka maka ama seviyorum bu tarzı ben. Hemen.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ferit'im otuz üçten de iyisin geldi bak Vıtıcın'dan.
Ne geldi?
Ferit de beğenmiş bayağı, dinliyormuş da şimdi.
Öyle mi?
Aynen.
Teşekkür ederim.
Vallahi fenasın ya. Babana madafak ama.
<laughs>
Oğlum deneysel meneysel takılıyorsun ama yapıyorsun lan. Hepsini yapıyorsun yani, anladın mı böyle? Böyle hardcore diril bir şey de dinleyelim mi senden bir gün?
Yaparım abi.
Harbi mi diyorsun? Bir sonraki böyle müzik yayınında da harbi böyle diril merak ediyorum ya.
Vallahi. Drill'le mi geleyim?
Nasıl bir şey çıkacak?
Öyle mi? Hey!
Birden o patlıyormuş Trippie.
Baby.
<laughs> Baby.
Aha.
Ama senin tarzında ama. Halktan gibi o.
Tamam, benim tarzımda beat şey o zaman drill gibi o drill beat'te ben kendi tarzımda.
Aynen yine kendi tarzında, kendi edebiyatında, hani öyle düşün.
Öyle mi?
Kendi kaleminde gibi.
Hı hı.
Vallahi merak ediyorum ya. Dediğin şey, hayal ettiğin şey acaba nasıl oluru merak ettim.
Yap
Hani diril bir parçada da güzel sözler olabilir.
yapılır abi, yapılır bu arada, gerçekten yapılır. Abi ritim aynı ya bak, metronom aynı şimdi çok şey, aynı metronomun üstüne yazdığı söz sadece ritim aksak. Daha drill ritmi. Ona da yazılır. Niye yazılmasın?
Doğru diyor adam. Niye niye peki yapmıyorlar?
Yazılır yani. Var abi, yapan yok mu?
Mesela.
İlk mesela trap çıktığında herkes demişti ki trap ne? Ee, işte böyle dandik dundik.
Doğru.
Şimdi ben mesela içinde çok güzel sözleri olan trap parça gösterebilirim yani.
Doğru. Doğru.
Sayarım da burada. Drill'de bilmiyorum.
Doğru söylüyor adam.
<laughs> Drill'de yok galiba falan ama. Vardır ya, onda da vardır. Çok dinlemedim. <laughs>
Herhalde vardır bir yerde. <laughs> Say ulan diyorlar.
Var, sayayım. Mesela say, isim neyse ben ne bilmiyorum. Yanlış falan olur, siz beni uyarın.
Yok lan bir şey olmaz. Övüyoruz oğlum bir yandan, Allah Allah.
Değil mi? Övüyoruz. Mesela en son en son çıkan Sagopa Şeyin Şah par şey Şeyin Şah Sagopa. Aynen doğru dedim ha.
Evet, evet doğru, doğru.
Mesela trap bence çok güzel.
Doğru.
Sözleri de güzel.
Doğru diyor. En son.
Aynen. Gidin dinleyin. Ne dalga geçiyorsunuz?
<laughs>
Dinliyorsunuz mu? Niye o zaman o dandik driller kırk milyon dinleniyor?
Oğlum adam bak rapçi ha. Bak burada siki verir belamızı iki yazar şimdi ha, bak yapmayın ha bu adam. <laughs> Aslında bir de kendini övsen ya madafaka falan dinlemeyelim bak.
Ya bir de şöyle bir şey var abi, ben anlamıyorum. Herkes dalga geçiyor. Öbürleri yedi yüz bin bir milyon arası dinleniyor. Öbürü kırk milyon dinleniyor. Bu dalga geçenler de bunları dinlemiyorsa ben de...
Evet bu doğru. Bak buna ben de katılıyorum. Bir e, Serdar Ortaç yorumunun altında <laughs> Bir şeyler yazmıştım. Orada da bundan bahsetmiştim. Dinleyen dinliyor abi bunu. yüz milyon neresi dinliyor o zaman?
Şahsen ben dinliyorum abi. Mesela kulaklığı takıyorum. Bizim metroda telefon çekmiyor. Subway Surf açıyorum. Alttan drill parça falan dinliyorum.
Bazen de böyle şey mi oluyor acaba?
Oluyor ya. <laughs>
Yormasın ya, eğleneyim falan dedikleri şey mi acaba? Tam böyle hani popüler kültür okey ama yani hani yormasın ya, böyle eğlendirsin.
Hı hı.
Hani onu dinleyelim. Böyle müzikal anlamda mı bir tatminlik duygusu, dans mı vesaire. Hani bana öyle geliyor biraz dinleyenler için de.
Abi şimdi para ya. Paradır büyük ihtimal, bilmiyorum.
Oğlum dinleyenin bir kazancı yok ki burada.
Ha, dinleyen için mi? Pardon.
E tabi canım, dinleyen.
Ben yapan için zannettim.
Yapan için de öyle olsa da, yo yapanlar da da mesela arkadaşım <laughs> da var aralarında ama e, o adamlar için de o sanat, anladın mı?
Hı hı.
Çünkü çoğu yeni başlamış kişiler de birden patladı. Aslında adamlar yani normalde eskiden nasıldı? Müziğin içinde büyüyen adamlar bir gün patlıyordu. Anladın mı? Öyle ya da böyle.
Abi şimdi şöyle, şöyle bir şey de var. Ben arabayla gideceğim, uzun yol yapacağım, tamam mı? Ya da kısa mesafe.
Hı hı.
Ben açıp orada sözlere boğarsam ya da böyle arabesk dinlersem ben kaza yaparım. Ya da tribe girerim, inerim bir köşede durur otururum.
İşte onu ondan bahsettim aynen. Acaba daha basit şeyler de ondan dolayı mı biraz?
Kafamı dağıtacak böyle arkada bangır bangır kısık bir seste, yüksek seste kafamı dağıtacak.
Heh. Heh. Aynen öyle. Sanki eski Türkçe pop'un yeri hani daha böyle güncellenmiş hali, daha Z kuşağına hitap eden haliymiş gibi bazıları. Ama hoşuma giden de var, benim de var.
Şimdi şöyle öyle bir konuşuyoruz ki kafa sallayan müzik sanki daha kötüymüş gibi. Hayır, benim en sevdiğim müzik tarzı tekno müzik bu arada.
Yok canım. Doğru. Bir de zordur yani onu aslında beğen- beğendirmek. Çünkü çok kişi dener. Tamam mı? En en popüler olan şey her zaman daha çok kişi dener. Daha çok tutturmak da daha zordur ondan dolayı. Ama bu tam şeyden herhalde ya. Biraz daha dediğim gibi böyle hani müzikle büyüyen bir gençlik değil de oradaki hani sonradan müziği öğrenen, rap müziği öğrenen bir eee, tayfa olduğu için biraz öyle sanırım.
Ha. Yani <clears throat> aslında yine katıl. Abi ben de mesela katılmıyorum. Çünkü bir tek olay rap'in güzel değil. Eski parçalara baktın mı mix falan da şimdi eskiye göre. Ne kadar iyi olabilir ki?
Tabii canım o zamanlarda aynen o zaman
Şimdi bir mix yapıyor adamlar. Tabii ki o kulak otomatik onu seçiyor aradan.
ama bir müzik teorisi de vardı mesela yani o, o açıdan söylüyorum.
Eskide mi?
Aynen. Bugün mesela Ceza'nın Medcezir yirminci yıl mıydı?
Hmm,
onuncu yıl mıydı?
aynen.
yirmi miydi?
Bilmiyorum.
Mesela o albüme baktığında baştan sona bayağı içerisinde hani müzik teorisinin bol bol e, kullanıldığını beatlerde vesaire görü- görüyoruz yani aslında.
yirmidir. Hmm. Ben label'cıyım abi.
<laughs> Yes be.
Öyle.
Tilaver bunu beğendi. <laughs> Ebom'a da buradan selam olsun.
Trippie'cim çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim abi. Ne demek.
Vallahi katıldığın için yine on numaraydın.
Çok zevkliydi. Bu sefer daha benim için güzel oldu.
Seni her müzik yayında görmek istiyoruz ya.
Öbürlerinde ha, öbürlerinde söyleyip çıkıyordum. Şimdi böyle sohbet falan daha çok hoşuma gitti benim.
Vallahi bomba oldu.
Teşekkür ederim.
Harbiden harbiden çok iyi oldu. İnşallah çok güzel yerlerde de çok güzel sahnelerde de göreceğiz ya.
Ben teşekkür.
Ben bunu umut ediyorum yani.
Umarım. Ben de istiyorum. Umarım olur.
<laughs> Tamam. Yine yine konuşuyor oluruz zaten.
Teşekkür ederim. Güzel isteğiniz için.
Eyvallah cansın.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Öpüyorum seni. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.